Vatandaş Ahmet soruyor, Egeyön TV vatandaşın sesi oluyor. Vatandaş Ahmet soruyor, Egeyön TV vatandaşın sesi oluyor.
Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün sizlere yine siyasette yeni isimler ve enerjik, hızlı isimlerle bir program gerçekleştiriyorum. Çivril'den Kemal Aslan, Bağımsız Çivril Belediye Başkan Adayı. Sayın Başkanım diyorum, Sayın daha önce ADD Başkanlığı yaptığınız için hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sevgili Ahmet Bey ve sevgili Egeyön TV izleyicileri. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarken iki noktada sizleri selamlamak ve teşekkür etmek istiyorum. Hatta üç noktada. Birincisi Egeyön TV ve çalışanları, bizim kameramanımız Sayın Hamit Bey'e, Sayın Ahmet Deda'ya ve tüm çalışan arkadaşlarımıza sevgi ve saygı, emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. İkincisi bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü. Tüm şehitlerimizi minnetle ve şükranla anıyorum. Hepsine Allah razı olsun. Bu vatan için toprağa düşen her yiğide. Ve gazilerimizi de şükranla, minnetle anıyor ve kendilerine sağlık, sıhhat diliyorum. Ayrıca Çanakkale 18 Mart deyince tabii ki Atatürk için ayrı bir başlık açmak gerek. Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yanlış bilmiyorsam Gazilik ünvanını da orada mı aldı Ahmet Bey?
Evet.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bu savaşın rengini değiştiren, Türk milletinin makus talihini Çanakkale'de yenen Seyit Onbaşılara, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'lere, o kurşunların havada çarpıştığı Çanakkale'de şehit düşen tüm sevgili canlarımıza Allah rahmet eylesin. Onların kanlarıyla, onların canlarıyla bugün bu ülke ayaktadır ve bu devlet işte Osmanlı'nın son tokatını o zaman yemiştir büyük emperyalistler. O emperyalistlere Atatürk'ün kim olduğunu işte o günlerde anlatılmıştır ve Atatürk olurken bu önemli bir mihenk taşıdır. Kendisini büyük devlet adamı, kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü özellikle anmak istiyorum. Çünkü 18 Mart'ta bazı gruplar Çanakkale'de Atatürk'ün ismini anmaktan kendilerini ayrı tutuyorlar, zor duyuyorlar. Bu zor duyanları kınıyorum.
Onlara ne diyeyim? Bir şeyler demek istiyorum ama herhalde RTÜK'e mütüye takılırız. Bu kadar söyleyeyim. Kınıyorum onları. Kınıyorum, esefle kınıyorum. Atatürk'ü sevmeyen bu ülkede yeri yoktur kardeşim. Ben yakamda Atatürk rozeti var. Türk bayrağı var. Emin ol dağıtırken bazen bunu kabul etmeyen insanlar oluyor. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum.
Şimdi seçimlere artık geri sayım başladı. 10-12 gün kaldı. Şimdi bu esnada birçok köyü dolaşıyorsunuz. En ilginç talepler ne oluyor sizden? Yani Çivril'de ne var? En ilginç talep ne?
Vallahi en ilginç talepler sinekle mücadele.
Ha, sinekle mücadele.
Yani sinekle mücadele var, atık su var. Yani mesela Çivril'de kanalizasyon yok birçok köyde, mahallede 77 mahallemiz var. Herhalde 10-17 tanesinde anca var kanalizasyon. Tamamında, şehrimizin tamamında atık su vergisi alınıyor.
Çok güzel.
Yani şimdi bu büyük şehrin sorunu.
77.
Ben küçük belediye olarak neler yapabilirim? Dün bir köye gittik. Süngüllü'ye. Süngüllü'de vatandaşın derdi sulama. Menderes'in kaynağı sulama, Çivril Gölü kuruyor. Bu zambaklar çıktı. Göl zambakları, nilüferler, güzel hoş da bunlar gölün bittiğinin temsilcisi. Bataklık çiçeği bunlar. Ha bu şerden bir hayır yaratmaya çalışıyor mu belediyemiz? Yaratıyor. Ama burayla da ilgili adil olmayan işler yapıyorlar. Biz Elma ve Kültür Festivalimiz başta olmak üzere birçok festivalleri beraber yapacağız. Ahmet Bey zaten bu konuda tecrübeli. Biz Nilüfer Festivali'ni sadece Beydilli'den ibaret görmüyoruz. Nilüfer'le ilgili yatırımı sadece Beydilli'ye yapmayacağız. Beydilli halkı bundan kısmen memnun. Göl etrafındaki halksa tamamen mutsuz bu noktada. Peki göl etrafındaki insanlar Nilüfer'den niçin memnun değil kısmını isterseniz sonraya bırakmak üzere. Şöyle diyeyim, siz sorarsanız anlatayım onu. Sormazsanız orası orada kalsın. Biz Nilüfer Şenliği'ni 4 güne çıkaracağız. Çivril'de bir gün, Beydilli'de. Çünkü göl sadece Beydilli'den ibaret değil. Bir gün Sundurlu'da, bir gün Bucak'ta ve 4. gün Gara günü de nerede yapacağız biliyor musunuz sevgili Çivrililer? Sizin unuttuğunuz bir köşede, kapılarda. Yani o baraj kapısının olduğu Sereselli'de. Sereselli'de Nilüfer çiçeklerine giden arkadaşlarımıza yolunu yapmamışlar. Lavabolarını yapmamışlar. Emin ol. Çok zor şartlarda onlar. İlk defa bir de Nilüfer'i tanıtan insanlar Sereselli biliyor musunuz? Sağ sanırım ismi yanlış hatırlamıyorsam İbrahim Çetinkaya tanıtmış.
Ve o abimizi burada şükranla anıyorum. Kendisine sağlık, sıhhat diliyorum. Sağ olsun Çivril'le Nilüfer'i tanıştırdı. Hatta dünyayla Nilüfer'i tanıştırdı. Şimdi ben o kadar çok yapılacak işler var ki sen bir tanesini sordun. Ben nereden nereye getirdim, sen buyur.
Peki Yeniden Refah Partisi'den aday oldu. Şu anki belediye başkanı Niyazi Vural. Gerçekten yani Yeniden Refah Partisi'ne giderken bir adalet istedi. Ama bu yaptığı çalışmalar adaletli mi sizce?
Vallahi şimdi ben siyasi rakiplerim için kendileri burada olmadan konuşmak istemiyorum bir parti. Ancak şöyle bir kanaat belirteyim. Şimdi ben kendi partimde, eski partimde uğradığım haksızlıklarla ilgili çok rahat konuşabiliyorum. Onlara hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmediğim kişiye de tabii ki oy vermem. Hatta Çivril'deki bir sitede sevgili parti meclis üyesi demiş ki Kemal Aslan bizim evladımız demiş. Aa, evet. Padişahlar evlatlarını boğuyordu taht kavgası için. Taht kavgası mı var beyefendi Çivril'de? Ben 21. yüzyılda taht kavgası değil, demokrasi istiyorum, demokrasi. Ben ön seçim istedim, Kemal ön seçim istemedi demiş sevgili il başkanı. Ayıptır, ayıptır, ayıptır. Şimdi ben bu konulara girmek istemiyorum. Ben bununla ilgili şu noktayı koymak istiyorum. Halk arasında çok güzel bir tabir vardır Ahmet Bey. Benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Refah Partisi ile ilgili. Şimdi kardeşim bu dünya etme bulma dünyası. Geçen dönem Gürcan Bey aday olacaktı AKP'den. Son anda kalklıktan döndü. Niyazi'yi yaptıran. Bugün de Niyazi bekleniyordu. Gürcan'ı yaptıran.
Gürcan'ı.
Şimdi bu dünya etme bulma dünyası kardeşim. Ha, geçmişe dönük olarak Niyazi Bey daha düzgün bir yönetim sergilemiş midir idari yönden? İdari yönden daha düzgün bir yönetim sergilemiştir. Ama belediye bir başarılı bir belediyecilik yapmış mıdır? Yapmamıştır. Oradaki kavganın ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Beni Çivril'deki yapacağım hizmetler ilgilendiriyor.
Peki vatandaşlar sizin sunduğunuz hizmetlerden memnun mu? Veya o hizmetlerle ilgili daha fazla hizmet istiyor mu? Yani Çivril hizmete mi aç, yoksa adayların kendi arasındaki böyle politik kavgalardan bir gelecek kaygısı mı duyuyor?
Evet. Şimdi şöyle diyeyim. Bir defa vatandaş çok duyarlı. Bizim toplumumuz, Türk milleti kadir şinastır. Mazlumu sever.
Bu durumda siz mazlum duruma düştünüz.
Evet, beni seviyorlar çünkü. Ben bir defa mağdurum, mazlumum ve zoraki bağımsız adayım. Ve benim sevgim, saygım has safhada. Ve ben seçimlerin sonucu ne olursa olsun ben seçimin galibiyim. Neden? Çünkü ben bu yarışa çıkarken onur mücadelesi vererek çıkacağım demiştim. Şu afişimde ne demiştim? Onur mücadelemde Çivril halkına güvenerek her türlü haksızlığa karşı yoruma devam ediyorum dedim. Çivril için el ele başlığıyla verdiğim bu başlıkta Çivril bana karşılık verdi. Ve Çivril'de ben karşılığımı vurdum. Artık benim babam 81 yaşında. Çivril'in siyasetçisi, Denizli'nin siyasetçisi, oğlum, kızım, eşim, beni sevenlerim, benimle yola çıkanların hiçbirinin başı önde değil. Hepsinin dimdik ayaktayız biz, dimdik. Ama bizi bu duruma düşenlerin başı önde, utanma duyguları varsa. Ayrıca ben bu seçimin galibiyim. Çünkü Çivril tarihinde, hatta ülke tarihinde ender bulunan bir iş başıma geldi ve ben dert dinleyen, çözüm üreten bir belediyeci olacağım derken kendi derdime çaremi buldum, bağımsız oldum. En güzel kararı verdim. Ben herhangi bir siyasi, bana diğer siyasi partilerden de teklif gelmişti. Ben bunları kabul etmedim, ben bağımsızım dedim. Hatta bana öyle ilginç, farklı teklifler geldi ki onları özel sohbetlerde konuşalım. Burada söylemek üzüyor beni. Bazıları çok üzecek. Hadi onlar bende kalsın. Ama dost sohbetlerinde anlatacağım Ahmet Bey. Size de Çivril'de borcum var yıllar öncesinden aklımda.
Şimdi oraya gelmeyelim.
Şimdi oraya girmeden şunu söylüyorum. Ben Çivril'deki projelerimi anlatmak istiyorum. Çivril hizmete aç. Çivril'de yanlış işler yapıldı. Hangisi yanlıştır? Bana iki cümleyle üç tane yanlış nedir derseniz hemen söylerim.
En önemli üç projenizi anlatın bize. Lütfen.
Şimdi 3 en önemli üç proje.
En önemli üç projeyi anlatın.
Çivril'de arazi ve şehir içi yol sorunu kalmayacak.
Bir, arazi ve yol.
2. İlk önce şehir içi yollar. Sonra arazi. Arazi yolu ne demek biliyor musunuz? Çivril'in 60 bin nüfusu var. Bunun yaklaşık 35-40 bini kırsalda yaşıyor. Hatta şehir merkezinde yaşayanlar da kırsalda. Kırsalda yaşayanlar iş yerlerine gidemiyorlar. Senin iş yerin neresi Ahmet abi?
Burası.
Sen buraya gelirken yol sorunu yaşıyor musun?
Çok şükür ev yakın, biz yaşamıyoruz.
Peki araziye giden vatandaş köylü ne yapıyor? Yol sorunu yaşıyor. İş yerine giden her vatandaş gibi arazisine giden her yurttaşımın, her Çivril'in, her hemşerinimin yol sorunu çözeceğim. Tabii şehir içindeki yol sorunlarını da çözeceğiz. İkincisi otopark sorunu.
Çivril'de otopark sorunu çözeceğiz. Üçüncüsü istihdam. Ne demek? İşsizlik. Çivril'de işsizlik nedeniyle Çivril göç veriyor artık. 64 bin nüfusu 59 bine düşmüş. Bunun anlamı ne biliyor musunuz belediyecilikte? İller Bankası'ndan aldığım pay düşüyor. Çünkü nüfusa göre geliyor. Yaklaşık Çivril'in nüfusu 64 binden 59 bine düşmüş. Yani 5 bin nüfusun azalması 2023 yılı rakamlarıyla yanlış hatırlamıyorsam kişi başına 225 lira olan gelir çarpı 5 bin azalıyor. Bunu 2024 yılı için düşündüğümüzde ciddi bir şey. Ha, burada insanlar yaban erlere niye gidiyor? Zevk için gitmiyor. Para kazanmak, hayatını kazanmak için gidiyor. Biz insanların hayatını doğduğu, yaşadığı yerde kazandırırsak o insanları da mutlu ederiz. İnsanlar büyük şehirlerde çok mu mutlu? Denizli'ye gelen bir kişi asgari ücretten hayatını geçindirirken mutlu olabilir mi? Olamaz. Olamaz.
Şimdi
Ben mutlu, en büyük projem de şu. Devasa projem şu. Mutlu şehirde, yemyeşil bir Çivril'de mutlu insanları yaşatmak. Mutluluk insanların ayrıntıda olan ihtiyaçlarını, o küçük ihtiyaçlarını ilk önce görmek. Yoksa devasa, devasa otopark yapmışsın. Devasa yüzme havuzu yapmışsın. Devasa parklar yapmışsın. Bunlar insanların birinci derecede mutluluğu değil. Küçük detaylarda. Ahmet abi sen yolda yürürken, bak sen deme dedin ama dedim. Bir dostluğumuz var Ahmet Bey'le.
evet.
Ya ayakkabının batarsa sen mutsuz oluyor musun? Ayakkabının batarsa, çamur olursa oluyorsun. Demek ki ilk önce yolun temiz olması gerek. Yolun temiz olursa seni ben ayakkabını batırmayarak mutlu yapacağım.
Şimdi biz Çivril deyince böyle elmacılık aklımıza gelir.
He, evet.
Ege'nin bir elma deposu. Çivril deyince meyvacılık aklımıza gelir ve büyükbaş hayvancılıkta bayağı önemli bir noktadaydı Çivril.
Doğru. Büyük.
Şimdi bu noktadaki sizin çözümünüz ne olacak? Yani elmacıya nasıl bir elmacıya, kirazcıya, meyvacıya nasıl bir müjde veriyorsunuz, vereceksiniz?
Evet. Evet, veriyorum.
Büyükbaş hayvancılığa ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi kategorize iyi yaptın. İlk önce tarım, sonra hayvancılık başlığını açalım. Önce tarım başlığı. Arkadaşlar, Kövkop diye bir kuruluş var biliyor musunuz? Bilmeyenler öğrenmeleri gerek. Kövkop, Türkiye'deki Kooperatifler Birliği. Ve bunun bir başkanı var. Mehmet Varol. Çok güzel örnekler sunuyor Denizli bize. Kendisi Kövkop Genel Başkan Yardımcısı. Denizli Bölge Sorumlusu.
Çivril'de bir tesis kurdular biliyor musunuz? Meyve kurutma tesisi. Meyve kurutma tesisi ne demek biliyor musunuz? 2000 kilogram yaş meyveden 200 kilogram meyve üretmek demek. Bu ne demek? Onda bir. Onda bir. %10. Bunlar 150 ton. 150 ton kuru meyveyi ihraç edeceklerdi. Kapasite yetersizliği nedeniyle bunlar bunu kabul edemediler. İhaleye girmişler, aramadılar. Kapasiteleri, çünkü bana anlattığına göre bir kısmını burada üretecekti, bir kısmını da satın alma yoluyla tamamlayacaktı. Satın alma deyince işin kar marjı düşüyor. Hatta zarar etme noktası var. Bu vesileyle bunu aramadılar. Bu ne demek biliyor musunuz? 150 ton kapasitesi yetmiyor.
Kapasite mi? Kapasite mi? Evet.
Şu anda bunların işletmesinde 18 tane işçi çalışıyor Çivril'de. 3-4 yıl önce kuruldu bu tesis. Ve bu tesiste 150 ton elma ne demek biliyor musun? 150 bin kilogram Ahmet abi. Ben mali müşavirim ama belki
150 bin ton, 15 ton kuru meyve olacak değil mi? %10 ya.
yok, 150 ton kuru meyve.
Ha, 150 ton kuru meyve elde etmek için çalış.
Evet. 150 bin kilogram yapıyor. Yanında onda birin bir sıfır daha koysan ne yapar?
Evet.
Ne yapar? 1,5 milyon kilogram yapıyor abi.
Peki o kadar elma yetiştiriyor mu Çivril?
Abi biz istihdam arttıracağız ya.
Evet.
Çivril'deki elmayı değerlendirelim, dışarıdan da elma getirelim. Ben daha önceki programlarda dedim ya, Çivril'i bir kuru meyve cenneti üstü haline getireceğiz dedik. İstihdamı böyle sağlayacağız. Bakın arkadaşlar, Bekilli'de ev şarapçılığı var mı?
Var.
Var. Garallı'da ev dokumacılığı var mı? Dokuma tezgahları var. Peki Babadağ'da var mı? Çivril'de niye ev meyve kurutması olmasın? Biz bunu öğreteceğiz. Ben biliyorum nasıl yapıldığını ama öğreteceğiz.
Sayın Kemal Aslan, Çivril'de bu kadar meyvacının yanında kuru meyvacılıktan bahsettik ve bir de sirke olayı vardı.
Evet.
Sirke ile ilgili son durum nedir?
Şirketle ilgili son durum şu. Çivril'de belediyenin de ortak olduğu, yanlış hatırlamıyorsam 12 ortaklı bir aile şirketi gibi bir kooperatif var.
Aile şirketi gibi.
Yani 12 ortak ne demek abi? Yani ben ortak sayısını 12 diye hatırlıyorum şu anda.
Siz bu ortak sayısını 120 veya 1200 mü yapacaksınız?
Tabi. Yani yaygın olmalı, yaygın.
Çoğaltacaksınız.
Yoksa iki kişinin yaptığı şey, üç kişinin yaptığı şey. Ben mali müşavirim, bunun adı şirket olur ya. Yaygın olan şeyin anlamı var. Örneğin Tire Süt Kooperatifi'nin yanlış bilmiyorsam 2000'e yakın ortağı var.
Peki büyükbaş
Ve ben hemen sirke konusunu bir bitireyim. Elma sirkesi 700 kilogram elma sirkesi üretmiş. Kadın kooperatif satamamış. Ben İzmir'de geçen seyahatimde bu sirkeden götürdüm. Bir kısmını hediye ettim. Bir kısmını da 20 kilogram almıştım. Bir kısmını hediye ettim. Bir kısmını da numune olarak Ege'nin İncileri Kadın Kooperatifine götürdüm. Ve Ege'nin İncileri Kadın Kooperatifi bizim sirkemizi beğenirse, ki beğenecektir, o sirkeyi ben pazarlamaya başladım. Yani daha seçimde seçilmeden elde kalan sirkeyi, 700 kilogram sirkeyi Kemal Aslan pazarlıyor. Ben neydim? Dert dinleyen, çözüm üreten belediyeciydim. Ben neydim? Çivril Belediyesi'nin görev alanındaki her konuda emrinizdeydim, hizmetkarınızdım. Görev alanı dışındaki her konuda, hem her konuda çözüm ortağıydınız. İşte pazarlama konusunda da çözüm ortağıyım. Ayrıca demin Kövkop'la ilgili bir açık kaldı. Kövkop'ta Gazi Osman Paşa'da halı var. Ben söz aldım, oraya halıya malzeme gönderebiliriz. Zamanı kısıtlı olduğu için bunları sadece satır başlıkları geçiyorum. Hayvancılıkta ben fason yem getireceğim.
büyükbaş hayvancılıkta ne düşünüyorsun?
Büyük fason yem. Fason yem üretimi yapacağım. Ben Örkop'a gittim. Bakın ben ayın kaçıydı? O Şubat geçen bugün pazartesi. Geçen hafta Salı günü şeye gittim. Bugün 18'i. 7 gün 11'i. 12'sinde benim seyahatim oldu arkadaşlar. İzmir'e. Giderken Nazilli, Tire ve İzmir'e gittim. Beyce Sultan Övü Kozu Başkanı'nı da ziyaret ettim ha. Şimdi Tire'ye gittim. Pardon, Örkop'a gittim. Örkop'ta yem fabrikası var. Onlarla anlaşırız. Tire Süt Kooperatifi Başkanı bana dedi ki Kemal, maddi manevi senin yanındayım dedi. Abi ne diyorsun dedim ya. İlk defa karşılaşıyoruz çünkü. Adam ben o heyecanımdan herhalde heyecan kaptı.
Heyecanlanmış.
Gaza geldi. Maddiyatı da sundu içeriye. Bakın Tire Süt Kooperatifi'nin bütçesi ne biliyor musunuz? Şöyle bir örnek vereyim. Çivril Belediyesi 2024 yılı bütçesi 405 milyon lira. Tire Süt Kooperatifi'nin bütçesi 2,5 milyar lira. Küsuratı da var. Ve Tire Süt Kooperatifi'nde takriben 6 nokta kusur.
6 katı.
Tire Süt Kooperatifi'nde ayrıca 455 bine işçi çalışıyor. Çivril Belediyesi'nde 277 işçi çalışıyor. Ha, Niyazi Bey son günlerde haksız rekabet yapıyor.
Haksız rekabet nedeniyle Osman Zoran da haksız rekabet yapıyor. Osman Zoran da sanırım işçi alıyor haksız rekabetle. Biz işçi alma yerimiz yok. Niyazi Bey sanırım 40'a yakın işçi alındığı söyleniyor Çivril'de. Bu haksız rekabettir. Bu kur hakkı yemektir. Osman Zoran da kur hakkı yiyor. Bakın bir video var. İtfaiye aracıyla, itfaiyenin yol açma aracıyla yardım dağıtıyorlar. Yazıktır, günahtır. Sanırım işçi de alıyor. Bunlar haksız rekabet yapıyorlar. Ben haksız rekabet deyince, bunlara laf söyleyince kendi cenahımdan olanlara da bir mali müşavir olarak şunu söylemek istiyorum. Tek düzen hesap planında 120 hesap vardır. Bunların bir kısmı da 120 hesap gibiler. 320 hesap gibiler. Yanlış söyledim. 120 değil. 320 hesap gibidir. 320 hesap nedir diye sorduğunuzda herkesin bir mali müşaviri var. Onu oradan öğrensinler. Hem bilmeyenler bir bilsin, öğrensin. Ben halkımıza anlatırım daha sonraki programlarda 320 hesabı. Onlar bir araştırsın, biraz da espri olsun. Bu geliştirelim. Tek düzen hesap planında 320 hesap çok önemli arkadaşlar. Toplumda çok var çünkü 320 hesapta. Şimdi gelelim. Sen ne demiştin abi?
Şimdi ben diyorum ki artık hayvancılıkta da bir çözüm noktası varsa demek ki Çivril'de çözümsel yaklaşımlarla daha güzel bir Çivril olabilir.
Turizm diyelim. Turizm de diyelim.
Yani turizm de olabilir.
Turizmde de birkaç proje söyleyelim.
Son bir sorum turizm olsun. Turizmde Çivril özgü.
Turizm ve doktor olsun. Şimdi turizm, doktor, sağlık.
Turizme
Şimdi turizmi söylüyorum. Manastır mağarası diye bir mağara var. Kaklık mağarasına yani küçük bir Pamukkale var orada. Bunu daha sonraki bir başlıkta açalım. Irgıllı ve Beyköy arasında. Ha birileri kendini tanıtırken ben Beyköylüyüm diyor. Bizim adayların içinde Beyköylü bir aday yok arkadaşlar. Bunlar gerçekten üzüntü verici insanlar. Bu kadar yalan dolan olmaz. Arkadaşlar proje anlatıyorum, araya ne sıkıştırıyoruz değil mi? Ama o kadar dertliyim ki, o kadar dertliyim ki. Bu kadar haksız rekabet olmaz kardeşim. Artı Beyce Sultan Höyüğü'nü Türk Batı Anadolu'nun Göbekli Tepesi yapacağız. Nilüfer festivallerini daha geniş kutlayacağız. Tokalı Kanyon'u tanıtacağız. Selman Şah benim imsakiyemin üzerindeki Şerban Şah Camisi'ni tanıtacağız topluma. Dedeköy Camisi'ni tanıtacağız. Cami demişken mübarek Ramazan ayınızda canı gönülden kutluyorum arkadaşlar. Ben imsakiye bastırdım 12.000 tane. 18 Mart dediğimde söylemeyi unuttum. Yakamdaki rozetten 10.000 tane yaptım. Herkese dağıtıyorum. Atatürk ve Türk bayrağı rozeti. Doktor demişken de Çivril'de kardiyoloji doktoru sıkıntısı var biliyor musunuz? Çivril'de kalp doktoru yok.
Kadrolu doktor torpilli, kadrosu Çivril'de, kendisi İzmir'de. Ha ben bunu böyle rafa getirince torpilli beyefendi bir yerden torpil yaptı. Haftada bir gelen kalp doktoru artık haftada 2 gün gelmeye başladı. Perşembe ve salı günü Çivril artık kalp doktoru geliyor.
Yani şunu mu demek istiyorsun?
Ya ve doktorlar için abi, kalp doktoru için var ya. Kalp doktoru için gece insanlar 3'te 4'te sıra almaya gidiyor hala. Evet.
Şunu mu diyorsunuz?
Ben de dert çok abi.
Şunu mu demek istiyorsunuz?
Çözüm de çok.
Biz diyorsunuz sokak sokak, köy köy geziyoruz. Bağımsız aday olarak Çivril'in sorunlarını da hem dile getiriyor hem de çözüm noktasında bir noktaya vardık diyorsunuz.
Evet, ben daha göreve gelmeden birçok noktada çözüm ürettim.
Varıyoruz.
Çözümleri benden önce yapmaya başladılar. İyi ki o açıklarını topluma söylemişim. Örneğin bazı köy kahveleri var. Ben boyatacağız. Gelince göreve dedim. 2 tane, 3 tanesini boyattılar. Ne güzel. Kutluyorum. Ben başarıdan başarı elde etmek istiyorum. Başarısızlıktan değil. Ben isterim ki İl Sağlık Müdürü, sayın siyasiler bir an önce bu doktor sorunu çözsün. Ben bununla uğraşmayayım. Ben dedim ya, görev alanımın dışında bu. Ama Çivril'in belediye başkanıyım ben. Çivril'in derdiyle dertleneceğim. Söz konusu Çivril ise her şeye değer.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ve son cümleyi size bırakıyorum. Artık Ramazan'da son cümleyi size bırakıyorum.
Ben şöyle diyeyim.
Programı kapatmak istiyorum.
Ben şöyle diyorum arkadaşlar. Öncelikle gene tekrardan 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Gününüz kutlu olsun. Ayrıca mübarek Ramazan bayramınız şimdiden kutlu olsun. Tüm Ramazan ayındaki tuttukları oruçları ve bugüne kadar tuttuklarını Allah kabul etsin herkesin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve kendimi size emanet ediyorum. Size de Allah'a emanet ederek hoşça kalın. Görüşmek üzere sevgili Çivriller. Hizmet yarışındayım ben. Hizmet aşığım. Bu aşk sanırım sevdasıyla, sevdalısıyla 31 Mart'ta kavuşacak ve 1 Nisan itibariyle hizmet akışı başlayacak. Sevgi seli, hizmet seli akacak.
Çok teşekkür ederim. Değerli Ege izleyenleri, her şey gönlünüzce olsun.
Vatandaş Ahmet soruyor, Egeyön TV vatandaşın sesi oluyor. Vatandaş Ahmet soruyor, Egeyön TV vatandaşın sesi oluyor.